Merhaba çocuklar. Bu videomuzda beşinci sınıf yüzdeler konusunu tekrar edeceğiz. Yüzdeler demek bir kesrin yüzde ile gösterilmesi demek paydasının yüz olması demektir. Örnekte verilecek olursa bir bütünü yüz eş parçaya bölüp o parçalardan kaç tanesinin alındığını gösteren ifadeye yüzde denir. Yüzde bu şekilde gösterilir. Bu ifadeyi nerede görürseniz görün bunun yüzde olduğunu bilmeniz gerekiyor. Örneğin yüz eş parçaya bölünmüş bir bütünün yetmiş beş parçası taranmış. Yani kesir olarak ifadesi yetmiş beş bölü yüz. Okunuşu ise yüzde yetmiş beş. Yüzde sembolü ise yüzde yetmiş beş. Dediğim gibi bu işaret yüzde demektir. Soru bir. Aşağıdaki kesirleri yüzde sembolü ile gösteriniz. Ne dedik? Bir kesri, bir ifadeyi yüzde olarak söyleyebilmemiz için paydasının yüz olması gerekiyor. üç bölü yüz yani yüzde üç. Bunu nasıl göstereceğiz? Yüzde üç. kırk dört bölü yüz. Paydaya bakıyoruz. yüz. Nasıl göstereceğiz? Yüzde kırk dört. seksen bölü yüz. Neye bakıyoruz? Paydaya. Paydamız yüz mü? yüz. Nasıl göstereceğiz? Yüzde seksen. Peki paydası yüz olmayan kesirler için ne yapacağız? Tabii ki yüzde olarak ifade etmek istiyorsak paydasını yüz alacağız. Bunu da genişleterek veya sadeleştirerek yapacağız. Örneğin yirmi sekiz bölü elli. elli yüz mü? Değil. yüze eşitlememiz için ne yapmamız gerekiyor? elliyi iki ile çarparsak yüz olur. Alt tarafı yüz yapabilmek için iki ile çarparken üst tarafı da kesir ifadesi değişmemesi için iki ile çarpmamız gerekiyor. yirmi sekizi iki ile çarparsak elli altı olur. elliyi iki ile çarparsak yüz olur. Bu da yüzde elli altıdır. Bu genişletme. Bir de bunu sadeleştirme olarak yapabiliriz. Örneğin altmış bölü üç yüz. altmış bölü üç yüzde neye bakıyorduk ilk önce yüzde ifadesi için? Paydaya. Paydamız yüz mü? Değil. yüz yapabilmek için ne yapıyoruz? üç yüzü üçe bölüyoruz. Alt tarafı böldüğüm için kesir bozulmaması için üst tarafı da üçe bölüyorum. üç yüzü üçe bölersem yüz olur. altmışı üçe bölersem yirmi olur. yirmi bölü yüz ifademiz yüzde yirmi. Bu da sadeleştirme.
Alttaki örneklerle devam edelim. iki bölü beş. iki bölü beşi yüzde gösterebilmek için ne yapmam lazım? Paydaya bakmam lazım. Paydamız yüz mü? Değil. O zaman ne yapacağım? iki bölü beşi yüz yapabilmek için beşi yirmi ile çarpacağım. beşi yirmi ile çarparken üst tarafı da yirmi ile çarpacağım. Bu da kırk bölü yüz yani yüzde kırk yapar. dört yüz elli bölü beş yüz. Burada ne yaptım? Genişlettim çarparak. dört yüz elli bölü beş yüz. beş yüzüm yüz mü? Değil. Ne yapacağım? beş yüzü beşe bölersem yüz olur. Burayı böldüğüm için yukarıyı da beşe bölmem gerekir. Bu da doksan bölü yüz yapar. Paydam artık yüz mü? Evet. O zaman yüzde doksan. Burada da sadeleştirdik. üç bölü dört. dördü yüz yapabilmem için ne yapmam lazım? üç bölü dört. dördü yirmi beş ile çarparsam yüz olur. Alt tarafı çarptığım için üst tarafı da çarpacağım. yetmiş beş bölü yüz. Bu da yüzde yetmiş beş yapar. Ne yaptık? Genişlettik. Geldik buraya. yetmiş beş bölü yüz yirmi beş. Alt tarafı yüz yapmamız lazım. Bazı sorularda hem genişletme hem sadeleştirmeyi birlikte kullanabiliriz. Örneğin yetmiş beşi ve yüz yirmi beşi yirmi beşe bölersem ne yapar? üç bölü beş. Oldu mu paydam yüz? Olmadı. Bir sadeleştirdim. Aynı zamanda bir de genişleteceğim. üç bölü beşi hem altı hem üstü yirmi ile çarparsam altmış bölü yüz olur. Paydam yüz oldu mu artık? Oldu. O zaman bu da yüzde altmıştır. Ne dedik? Payda yüz olacak ki yüzde ifadesiyle gösterebilelim. Diğer bir konumuz ise bütün, yarım ve çeyrek olarak ifade edilmesi yüzdenin. Bütün olarak yüzde yüz, yarım olarak yüzde elli, çeyrek olarak yüzde yirmi beş olarak ifade ederiz. Bir parçamız tamamı bir bütündür. Bütün alırsak ne olur? Kesirlerdeki gibi. Örneğin üç bölü üç eşittir bir. Bu bir bütündür. Yarısını alırsak yarısı ne olur? bir bölü iki. bir bölü iki bunun yarısı olduğu için ne olur? Yüzde ellisi. dörde bölersem dört parçasından bir tanesi ne olur? bir bölü dördü, yani yüzde yirmi beşi. Bu ifadeyi şöyle de yapabiliriz. bir bölü iki. Bir bütün iki parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış. Yani bu yarısı demek. Bu da yüzde ellidir. Böyle yaparsak da olur. Paydayı ne diyorduk? yüz yapacağız. Paydayı yüz yapmak için elli ile çarparsam, yukarıyı da elli ile çarparsam elli bölü yüz. Paydam yüz oldu mu? Oldu. Ne oldu? yüzde elli. Aynen burada da öyle. bir bölü dört. bir bölü dört nedir? Çeyrektir. Çeyrek nasıl ifade edilir? yüzde yirmi beş. Bu aklımıza gelmiyorsa ne yapıyoruz? Paydayı yüz yapıyoruz. Çarpıyoruz yirmi beş ile. Bunu da çarpıyoruz yirmi beş ile. yirmi beş bölü yüz yani yüzde yirmi beş. üç bölü üç. üç bölü üç nedir? birdir. bir de nedir? Tamdır. Yani yüzde yüz. Şimdi konumuzu daha da genişleterek başka örneklerle devam edelim. Bir banka yüz liralık market alışverişine anında on beş liralık indirim yapıyor. Gündelik hayatta çok duyarsınız bu indirimleri. Marketlerde olur, mağazalarda olur, başka şeylerde olur. Hep indirim, indirim, indirim. Şimdi yüz liralık market alışverişine anında on beş liralık indirim yapıyor diyor. Yani neymiş? yüzde on beş indirim yapıyor. Burada ne yapıyorum? Kesir çizgimi çiziyorum. Alta yüz yazıyorum. Üste on beş yazıyorum. yüzde on beş indirim yapıyor. Bu da yüzdelik olarak böyle gösterilir. Ne dedik? Bu ifadeyi görünce yüzdelik olduğunu anlayacağız. Geldik ikinci sorumuza. Bir okul gezisine katılan her on kişiden dokuzu öğrenciymiş. Bunu nasıl göstereceğiz? Paydamız on. on kişiden dokuzu. Bunu yüzdelik olarak gösterebilir miyim? Gösteremem. Neden? Paydam yüz değil. yüz yapabilmek için paydayı onla çarpıyorum. Tabii ki kesir bozulmaması için üst tarafı da onla çarpıyorum. doksan bölü yüz. Paydam yüz oldu mu? Oldu. Artık yüzdelik olarak gösterebilirim. Geldik üçüncü sorumuza. Bir tiyatro salonunda iki yüz kişilik koltuklardan elli tanesi boş kalmış.
Buna göre diyor tiyatro salonunun yüzde kaçı dolmuştur? Şimdi elli tanesi boş kalmışsa iki yüz eksi elli eşittir yüz elli. yüz elli tanesi dolu. Ne kadar da dolu? iki yüzde yüz ellisi dolu. Yüzdesini gösterebilmek için ne yapmam lazım? Paydamın yüz olması lazım. Paydam yüz mü? Değil. O zaman paydamı yüz yapmak için ikiye bölüyorum. Üst tarafı da bölüyorum. yetmiş beş bölü yüz. Yüzde yetmiş beşi doluymuş. Geldik dördüncü sorumuza. Bir kolideki otuz yumurtadan on iki tanesi kırılmış. Bu kolideki sağlam yumurtaların yüzdesi kaçtır? Şimdi otuz yumurtadan on ikisi kırıldıysa o zaman on sekizi sağlamdır. otuzda on sekizi sağlam. Şimdi yüzde olarak gösterebilmem için paydamın yüz olması lazım. Paydam yüz mü? Değil. Paydamı yüz yapabilmek için önce on sekiz B otuzu altıya bölelim. Ne oldu? üç bölü beş. Sonra yirmi ile çarpıyorum. altmış bölü yüz. Yüzde altmışı sağlanmış. Kesirlerimizi genişleterek ve sadeleştirerek paydayı yüz yapmayı buluyoruz. Yüzde olarak gösterebilmemiz için. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki şekilde boyalı olmayan kısım tüm şeklin yüzde kaçıdır? Şimdi bir şeklimiz var. Kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz parçaya bölünmüş. Boyalı olmayan kısım kaç parça? bir, iki. iki parça. Kesrimiz iki bölü sekiz. Yüzde olarak gösterebilmemiz için ne yapmamız lazım? Paydayı yüz yapmamız lazım. Paydamızı yüz yapalım. En yakın nasıl yaparım? ikiye bölersem üst ve altı ne olur? bir bölü dört.
bir bölü dörtte dört ve biri yirmi beş ile çarparsam yirmi beş bölü yüz. Paydam yüz oldu mu? Oldu. Yani yüzde yirmi beşi boyalı olmayan kısım. Bunu bu işlemleri yapmadan şuradan da anlayabilirdik. bir bölü dört neydi? Yüzde yirmi beşti. Geldik altıncı sorumuza. Aşağıdaki tabloda bir torbadaki topların renklerine göre dağılımı verilmiş. beş tane pembe var, altı tane mor var, on beş tane kırmızı var, yirmi dört tane sarı topumuz var. Buna göre diyor her bir rengin yüzdesini bulunuz. Önce toplam top sayısını bulmamız lazım. yirmi dört, altı daha otuz yapar. on beş, beş daha yirmi yapar. otuz, yirmi daha elli. Yani beş artı altı artı on beş artı yirmi dört eşittir elli top yapar. Hepsi elli tane. Pembe topları yüzdesini bulmamız için beş bölü elli. Paydam yüz mü? Değil. iki ile çarpıyorum hemen yüz yapabilmek için. on bölü yüz. Pembe toplarım neymiş? Yüzde on. Mor toplarım altı bölü elli. Tüm toplarım elli idi. Morum altı tane. altı bölü elli. Paydam yüz mü? Değil. Ne yapacağım? Alt tarafı yüz yapacağım. iki ile çarpıyorum. iki ile çarpıyorum. on iki bölü yüz. Yüzde on iki. Morlarım ne kadarmış? Yüzde on ikiymiş. Kırmızı toplarım on beş bölü top sayım ve toplam top sayım. Paydam yüz mü? Değil. iki ile çarpıyorum yüz yapabilmek için. otuz bölü yüz yani yüzde otuz. Bu da kırmızı. Sarı toplarım yirmi dört bölü elli. Sarı top sayım, toplam top sayım. Paydam yüz mü? Değil. yüz yapıyorum. kırk sekiz bölü yüz yani yüzde kırk sekiz. Sarı toplarım da yüzde kırk sekizmiş. Evet çocuklar, bugün beşinci sınıf yüzdeler konusunu tekrar ettik. Böyle çalışmaları artık açıklayıcı bir şekilde çözerek tekrar edeceğiz. Anlamadığınız veya anlatılmasını istediğiniz konular varsa yorumlarda, mesajlarda belirtirseniz bu derslerimize daha anlaşılır ve karşılıklı ilişki şeklinde devam ederiz. Şimdiden hepinize kolay gelsin diliyorum.